Selamun aleyküm kıymetli hemşerilerimiz. Efendim epey aradan sonra yeniden yayınlarımıza başlıyoruz. Malum bayram falan araya girdi. Ee, bayram sonrasında e, ilk konuğumuz, kıymetli insanımız Saffet abimiz, Saffet Çalışkan müdürümüz, bizim eskimeyen e, Aksaray S G K müdürümüz, e, bugün misafirimiz, e, hoş gelmişler, sefalar getirmişler.
Teşekkür ederim.
Efendim e, bu çalışmamızın amacı yeni girişimcilere e, öncü olmak, örnek olmak, onlara örnek teşkil etmek amacıyla Aksaray Üniversitesi ile birlikte, AK KOBİ birimizle birlikte yaptığımız çalışma yeni girişimcilere her alanda başarılı olan insanları e, örnek oluşturup gençlerin biraz daha ufkunu e, açmak istiyoruz. Bu çalışmamızı aynı şekilde e, bir kitap haline de getirdik. Bu kitabımızda konulara göre bu şekilde Aksaray Kalkınma Modeli dedik adına da. Konulara göre e, her alanda kendisini ispat etmiş Aksaray'ımızın üretim, istihdam ve kalkınmasına katkı sağlamış e, kardeşlerimizden, abilerimizden de içerisinde örnekler e, verdik ve e, bugün Saffet abimiz inşallah e, bu konuyu çok kısa kitapta yer verdiğimiz şeklinde kendisi de kısa bir özet yapacak.
Çok teşekkür, çok teşekkür ediyorum Yaşar Bey.
Buyurun, buyurun efendim.
Ee, öncelikle bizi izleyen e, tüm değerli kardeşlerime selam ve saygılarımı arz ediyorum. Büyüklerimiz önce selam, sonra kelam buyurmuşlar Yaşar Bey.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Tabii e, kamuda kırk iki yıl sekiz ay acizane görev yapmaya çalıştık Yaşar Bey.
Evet.
Ancak biz büyüklerimizden şunu gördük ki, kamuda çalışan herkesin asli görevi oraya gelen insanları memnun etmektir.
Evet.
Gerek Samsun'da, gerek Aksaray'da, gerek Ankara'da görev yaptığım yerlerde bana bağlı şeflerime, müdürlerime hep şunu söyledim. Bizim burada duruş sebebimiz gelen insanı memnun etmek.
Evet.
Biz burada sevk merci değiliz, çözüm merci olacağız.
Çözüm.
Çözüm merci olacağız. Bu minval üzere acizane çalışmaya gayret ettik. Aksaray'ımızda da e, bütün iş yerlerinin neredeyse organize sanayi bölgesini tek tek yerinde ziyaret ederek
Evet.
Kendi eksiklerimizi anlamaya çalıştık. Onların dertlerini dinlemeye çalıştık.
Sürekli sahadaydınız efendim.
Ama başka türlü çözüm olmuyor. Ben Aksaray'a iki bin on iki Ocağı'nda geldiğimde Yaşar Bey, inşaat sektöründe kayıt dışının çok yüksek olduğunu gördüm.
Evet.
Fakat bazı şeyleri zorlamayla, müfettişle çözemezsiniz. Yukarıdaki otelde yaklaşık yüz elli civarında müteahhit arkadaşa bir yemek verdim.
Evet.
Dedim ki arkadaşlar, yaptığınız binaların ruhsat alabilmeniz için bizden borcu yok yazısı almak durumundasınız. Biz de size borcu yok yazısı verebilmek için her inşaatın metrekaresine göre asgari işçilik vardır. Bu kadar prim ödemek zorundasınız.
Hmm.
Zaten bu parayı sonunda ödüyorsunuz.
Ödüyorsunuz.
Gelin işin bir de manevi sorumluluğunu dikkate alarak çalıştırdığınız işçileri sigortalı gösterin. Eğer siz göstermezseniz son anda muhasebeciler Ahmet'i Mehmet'i yine bu kadar gösterip zaten parayı ödüyorsunuz.
Evet. Evet.
Bir de bir iş kazası olursa sigortasız çalışan bir işçi vefatında en az iki daire satmak zorundasınız.
Allah korusun. Evet.
Bunlara gerek yok. Bu istişaremiz sonucunda Yaşar Bey, müteahhitler çok mantıklı karşıladılar ve Aksaray kısa bir süre içerisinde inşaat sektöründe kayıt dışında çok ön saflara geldi.
Evet. Evet.
Şundan anlattım bunu. İnsanlarla konuşarak,
Evet.
zorlayarak bir yere varamazsınız. Son cümle vaktimiz var ama bir örnek de Samsun'da vermek istiyorum müsaade ederseniz.
Tabii ki. Tabii.
Hemen kısaca.
Bir, bir ara.
iki bin dokuz yılında e, Samsun'da Ordu, Sinop, Samsun, Amasya o civardaki e, özel hastanelerle bir anlaşma yaptık.
Evet.
Sosyal Güvenlik Kurumu olarak o iller bana bağlıydı.
Kurum olarak. Hmm.
Her özel hastaneye bir müfettiş koydum elimle. Fakat olmuyor.
Olmuyor değil mi?
Anladım ki bu iş korkutarak, ceza yazarak çözüm ulaşmayacak.
Evet. Evet.
Samsun'un Atakum ilçesinde bir sahilde bir yemek verdim Yaşar Bey.
Evet.
Bütün özel hastane başhekimleri ve sahiplerine.
Davet ettiniz.
Çok kalabalık bir katılım oldu ama Samsun'da kıyamet koptu.
Hmm.
Sen trilyonlar ödediğin bu kişilerden uzak durman gerekirken bir de bunlara yemek veriyorsun. Ayağına kurşun sıkıyorsun dedim kardeş bırak.
<laughs> Evet.
Eğer bunun sorumlu bana aitse ben bunları üstlenmek durumundayım.
Sorumluluğu alıyorum.
Konuşmadan bir yer anlayamazsınız. Orada bir cümle söyledim.
Bu kadar yatırım yaptınız, inşaatlar yaptınız, doktorlarla sözleşme imzaladınız, trilyonlar bağladınız. Tek gelir kaynağınız yüzde doksan beş biziz.
Evet.
Beni bir kandırırsınız, iki kandırırsınız. Üçüncüye tökezlersiniz. Eğer bu sahada uzun süre yürümek istiyorsanız bizim süt rakamlarına razı olun.
Evet.
Bizim kurallara uyarsanız çok mantıklı karşıladılar.
Siz de rahat edersiniz.
Tabii çok mantıklı karşıladılar.
Evet, evet, evet.
Bir hastane sahibi parmak kaldırdı. Buyurun. Biz dedi hasta üretme tekniği geliştirdik. Allah. Biz o zamanlar önce S S K Bağkur, sonra emek sandığı sağlık karnesini kaldırmıştık. İnsanlar unutuyor, perişan oluyor. Sonra emek sandığını kaldırdık. Siz karneyi kaldırınca yıl sonunda ciromuz yetmiyorsa T C üzerinden size fatura ediyoruz.
Hmm.
Bize gelmiş muayene olmuş gibi. Dedim doktor not alın, not aldılar. Başka bir parmak kaldırdı. Biz hastalık üretme tekniği geliştirdik. Nedir bu dedim. Bize bir hasta geliyor göğüs doktoruna muayene diyor. Şöyle bakar gözünün altından, bir de kardiyolojiye gitmen lazım. Kim hayır diyebilir buna?
Evet.
Kardiyoloji muayene diyor, bir de nörolojiye gitmen lazım. Bunun adı da hastalık üretme tekniği. Dedim doktorlarıma not alın, notu aldılar. Doğru kurum başkanı Ankara'ya. Sayın Başkan, bunu çözeceğiz. O zamanki kurum başkanı hiçbir zaman benim kırmadı. Tüm taleplerimi hiç ciddiyetle sağ olsun yerine getirdi. Bir buçuk seneden sonra özel hastanelerde avuç içi biyometrik kimlik doğrulama sistemi o yemekte ortaya çıktı Yaşar Bey.
Evet.
Yani sahada ol dediniz de sahada olmazsanız gerçek çözüm olmuyor.
Evet. Evet, evet.
Bak.
Olmuyor değil mi?
İnsanları anlamazsanız zorlayarak olmuyor.
Masa başında. Evet.
Burada da acizane bunu yapmaya çalıştık.
Allah razı olsun.
Beni e, ikramlarınız için çok teşekkür ediyorum. Güler yüzle karşıladınız.
Allah razı olsun.
Sizlere bu siyasi e, çabanıza başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Öyle.
Muhsin Başkan da burada rahmetle anmak istiyorum. Demin de size bahsettim. E, yetmiş iki yetmiş altı yıllarında Ankara, Niğde öğrenci yurdunda kalırken Muhsin Başkan'la da aynı yaştayız.
Allah razı olsun.
O zaman e, orada e, o da mutlaka biliyorum.
Evet.
Siz de güzel bir yoldasınız. Allah kolaylık versin. Bu vatana, millete hayırlı hizmetlere inşallah vesile kılsın.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.